Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin çekimler zamanı muhteşem kamera arkası görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Sizler için esrarengiz görüntüler getirmekteyiz. Her zamanki gibi hoş halleriyle yine muhteşemlik yaratan muhteşem çiftimizin esrarengiz karelerini, göz alıcı görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. HanKer çifti yine her zamankinden güzel görüntülerle ekranlarımızdadır. Ve birbirinden güzel görüntülerin devamı da geliyor. Evet arkadaşlar, mükemmel ikilimizin esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Ve paylaşımlarımız yine de devamlı şekilde sizler için gelecek. Hoşça kalın arkadaşlar.